Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün şuna bakacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, Google Chrome kullanıyoruz çoğumuz ve bazen Google Chrome kendiliğinden otomatik güncellenmiyor ve biz manuel olarak güncellemek istediğimizde de problem yaşıyoruz. Nasıl bir problem? Şimdi e, bende böyle bir problem yok şu an için. E, az önce çözdüm fakat çözdükten sonra bir video çekmek aklıma geldi. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi şuradan bakın üç noktaya gelip buradan yardım ve Chrome hakkındaya tıklıyoruz. Normalde açılan sayfada gördüğünüz gibi kendisi güncellemeli arkadaşlar. Siz bu, burayı açtığınızda. Hatta normalde güncelleme geldiği zaman zaten kendisi de güncellemesi gerekiyor otomatik olarak siz Chrome'da bir şeyler yaparken. Fakat şöyle bir durum var. Bazen burada biz e, şurayı böyle güncellediğimizde herhangi bir şekilde şuradaki güncelleme olmuyor ve kırmızı bir şekilde güncelleme kontrol edilirken bir hata oluştu uyarısı veriyor bize arkadaşlar. Şimdi bunu çözmenin e, iki tane yöntem var. Yaptığım araştırmalardan ben de işe yaradı arkadaşlar. Sizde de yarama ihtimali yüksek. Şimdi bunun için ilk önce arkadaşlar şunu yapacağız. Masa üstümüze geliyoruz. Buradan arkadaşlar ara çubuğuna şuraya bakın hizmetler yazıyoruz ve hizmetleri tıklıyoruz. Şimdi burada herhangi bir tanesini tıklatıp klavyeden G harfine basın. Burada arkadaşlar Google'ı arıyoruz tabii ki. Bakın şurada Google güncelleme hizmeti diyor. Bunu çift tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an bu manuel, e, pardon elle olarak ayarlı. Bunu siz başlata basıyorsunuz arkadaşlar. Ben yaptığım için basmama gerek yok. Başlata basıyorsunuz ve arkadaşlar bu bölümü tamam deyip kapatıyorsunuz. Daha sonra bitmedi. Şurada da arkadaşlar hemen altında güncelleme hizmeti bir tane daha var. Bunu da tıklıyoruz. Burası da arkadaşlar burada başlat yazıyor. Burayı da başlatı tıklatıp tamama basıyoruz. Bunu kapatıyoruz ve daha sonra buraya gelip yeniliyoruz arkadaşlar sayfayı. Şimdi burası yani hakkında bölümündeki Chrome sayfası hala sorun devam ediyorsa bu sefer şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya geliyoruz ve bakın şöyle Windows Bakın buraya Windows güvenlik yazdığımız zaman şöyle bir şey çıkıyor. Bakın şurada önerilerde. Windows güvenlik duvarı üzerinden izin ver. Burayı arkadaşlar tıklıyoruz. Şimdi burada bunu yapmamızın nedeni bazen e, kullandığımız virüs programı ya da e, Windows onun kendi güvenlik duvarı izin vermeyebiliyor. Bu yüzden burada arkadaşlar Google Chrome'u bulacağız ve bakın şöyle göstereyim. Bir üsttekini tıklayarak bakın Google Chrome burada. Her iki tikin de yani özel ve ortak kutucuklarının da işaretli olması gerekiyor. Yani biri sizde şu şekildeyse arkadaşlar, yani tek bölüm işaretliyse bu olmaz. Bunu siz üstün tıklayarak işaretleyin ve tamama basıp buradan çıkın ve daha sonra tekrardan burayı yenileyin arkadaşlar. Ben de bunu yaptıktan sonra işe yaradı ve e, Google Chrome tarayıcımı güncelledi. Yani hiç e, tarayıcıyı silip tekrardan yüklememe gerek kalmadı. Tabii bir yöntem daha var arkadaşlar. E, o da Chrome'u bilgisayarınızdan kaldırıp şuradan denetim masasından arkadaşlar şuraya gelip Google Chrome'u buradan kaldırıp daha sonra tekrardan indirebilirsiniz. Buradan kaldırdıktan sonra bakın şuradan kaldır diyerek kaldırabilir ve daha sonra şuraya Chrome yazarak Chrome'un resmi sitesine gidip buradan Chrome'u indirdiğinizde zaten en güncel Chrome versiyonunu indirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ama bu dediğim gibi yani e, sildiğiniz zaman veri kaybı olabilir kaldırdığınız zaman. Birçok kişi kaldırmak istemez. Ben de istemedim. Bu yüzden de ilk iki yöntemi denedim. İkincisinde işe yaradı. Sizle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım sizde de ilk iki yöntemden bir tanesi işinize yarar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım herkes için faydalı bir video olur. Bir sonraki videoda görüşeceğiz arkadaşlar. Yine videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.